Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bahar dizisinde muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Sizler bu haftaki bölümü nasıl buldunuz? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Gerçekten muhteşem bir haftaydı ve sezona da muhteşem bir giriş yapıldı. Tabii ki de bu hafta üzücü bir olay yaşandı. Biliyorsunuz Aziz Uras ve Selen bebeklerini aldırdılar. İkiz bebekleri olacaktı. Peki arkadaşlar, ailenin buna tepkisi ne olacak? Tabii ki de çok sert bir tepki olacak. Umuyoruz ki arkadaşlar bu bir rüyadır diye düşünüyoruz ama dediğim gibi büyük bir ihtimalle de arkadaşlar böyle bir şey yapıldı. Umuyoruz ki bir rüyadır, gerçek değildir ama Aziz Uras ve Selen bebeklerini aldırdılar. Tabii ki de aileden de tepkileri olacak Aziz Uras ve Selen'e. Sizler de bu konu hakkındaki fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Öte yandan Bahar ile Evren tekrardan barışacak mı soruları çokça geliyor. Merak etmeyin, önümüzdeki haftalarda tabii ki de arkadaşlar Evren kendini bir şekilde affettirecek ve tekrardan Bahar'ın güvenini kazanacağını düşünüyorum. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşelim. Sağlıcakla kalın.